Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Sandbox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde ben size genel olarak Sandbox'ı tekrardan bir tanıtmıştım. Bu sefer birazcık oyun içine gireceğiz. Daha doğrusu aldığımız Ethos puanlarıyla zaten çeşitli ödüllere hak kazanıyorduk biliyorsunuz. Biz de bugün birazcık puan kasıp daha fazla çekiliş hakkı kazanacağız. Evet. Ve oyunlarda da iki tür oyun var. Yani bir single bir multi zaten çok oyunculu ve tek oyunculu şeklinde ayrılıyor. Biz ilk olarak çok oyunculuya gireceğiz. Çünkü burada yapmam gereken bazı görevler var. Görevler var. <laughs> Ve Şirinlerin köyüne geldik. Tamam. Oo, bir saniye. Bir saniye. <laughs> Oğlum biz Şirin olmuşuz. Şirin baba, Şirin baba. <laughs> Gizli yeteneklerimden gözlüklü Şirin olmak da var. Her neyse dur, görev yapacağız. Şimdilik haritayı kapatmayayım diye birazcık aşağılara geldim ama bakalım. Aa bak bak, diğerleri de Şirin olarak gözüküyor. Benim gözlüğüm nerede ya? Şimdi Şirin'e anlat bakalım bize. Hoş bulduk. Şirin Baba'nın yanına gidiyoruz. Ve bu arada Şirin Baba ile ve Şirine ile konuştuğumda da birer puan kazandım ve direkt yukarıda görebilirsiniz, evet. Yani puan kasma mantığını anladığınızı düşünüyorum. Ki benim gösterdiğim yerin dışında da bir leaderboard'umuz var. Orada da sıralamaya girip ekstra ödüller kazanabiliyorsunuz. Oraya da geleceğiz sonra ama bizden çiçek toplamamızı istediler. Tabii bunları nerede toplayacağız? Bak yukarıda var. Şelalenin arkasında. Yani olay buradan Gargamel'e bağlanmadığı sürece korkmuyorum. Ve son çiçeği de almış mı oldum? Evet, güzel. Zaten görevlerin yanında da hani kaç puan verdiğini yazıyor. O mavi çiçeklerden de bulmamız lazım. Bir tane karşıda gördüm. Bir tane yanımızda gördüm. O kadar dikkat çekici bir şey ki zaten. Kristal. Kimin o zaman? Dedektif Şirin. <laughs> Evet, bu da kristallerle ilgileniyor. Ama sanırım son kristalimiz buralarda bir yerde olabilir mi? Çok mavi bu var. Gördüm, gördüm, gördüm. Ben parkurcu Şirin'im. Şimdi bunları herhalde Şirin Baba'ya iksir yapması için götüreceğiz. Ben diyalog kısmında çok fazla durmuyorum ama aslında bunlarla olan sohbetleri de yakalamak gerekiyor. Yine anlamış gibi yapıyor. <laughs> Yo biraz anladım. Şirin'e sen yer değiştirmişsin. Ha bak, Şirin'e bize bir görev vermek istiyor. Ben evet, can iksiri istiyor herhalde. İyi hissetmiyormuş. Can iksirine ihtiyacı varmış ve yardım eder miyim diye soruyor ve ekstra görevi tabii ki de alırım. Ekstra görev, ekstra puan. Biraz şiddetli basmış olabilirim mouse'a da. Şimdi hali hazırda zaten görevlerim var da. Sanırım önce Şirine'nin görevini halletsek daha güzel olur. Çünkü devam görevleri de olabilir. Bir yazıyor yanında. Tabii bir yazdığını siz <laughs> göremiyorsunuz. Ben kamerayı nereye koyayım? Tabii görevleri görebilmeniz adına sanırım haritayı kapatmam daha mantıklı. Şu an bu ağaç köklerine doğru gitmemiz gerekiyor. Oğlum ilk ağaca iyi gittik de <laughs> bu diğerleri yukarıda sanırım. Dur. Ve tamam. Bunların ikisi yan yanaymış. Şirin Baba'ya gitmeden önce sanki Şirine'ye gitsem daha güzel olur. Burası mıydı? Pardon. Dur dur dur. İksiri yapıp götüreceğim. Ben niye çiçekleri götürüyorum ki direkt?
Evet, böyle yapmam daha mantıklı. Güzel. Bak 2 level olduk. Yeterli puanı toplarsak da zaten görmüş olduğunuz gibi bu şekilde level atlıyoruz. Ki ödüller kısmımızı da zaten hatırlıyorsunuzdur. Ve aslında bizim bu köyde bir temel görevimiz var. 3 tane Şirin'e yardım etmemiz gerekiyor. Bu da sanırım ilkini yaptık. Sıra ikincide. Ve bir yandan da kristal çiçeklerini toplamaya devam edeceğiz. Sanırım bu Şirin'in de <laughs> çiçeğe ihtiyacı varmış. Bunlar biraz daha farklı ama. Şirin Baba gerçekten çok önemli bir karakter. Her şeyleri de bu adam yapıyor. Evet, bir iksir daha yaptık. Daha yeni kristal bulamadım ama Handy'ye de bir yardım edelim bakalım. Ne istiyormuş bizden? Şimdi birazcık teknik malzeme kullanıyoruz sanırım. Aynen. Artık çiçek toplamıyoruz, tamam. Bu sefer Şirin Baba'nın yardımı gerekmeyebilir. Aa, helikopter mi yapacağız? Ne yapıyoruz? Pervane aldım. Ve güzel. 3 tane Şirin'e yardım etmiş olduk. Peki bu kristallerden hemen bir 11 tane toplayalım. Ve son olarak da Şirin Baba ile konuşacağız sanırım. Ya da yo. Şirin Baba bize birazcık daha görev verecek. Yok, vermedi. <laughs> Dedim belki. O zaman bir sonraki oyuna geçelim. Şimdi de tek oyunculu oynayacağımız bir dungeon'a giriyoruz. Okey. Ve direkt maceraya başladık. Ne diyor? Tamam, Voxel'i toplayacağız tekrar. Evet, ihtiyacım olan şeyi buldum. Sanki seninle bir olayımız yok ama. Yine de çok şu yapma. Çalış abi, tamam. Şimdi gençler, buranın mantığını az çok hatırlıyorum. Daha doğrusu bu işaretlerin ne olduğunu biliyorum. Önceden oynadığım için. Aa, NFT'miz var. <laughs> Bizim değil, pardon, burada. Görebiliyoruz sadece. Her neyse. Şimdi buradaki renk kodları bizim için önemli. Evet, bak burada sayı ve hangi renk olduğunu görüyorsunuz. Genel olarak burada bir şifre çözmemiz lazım ve ilk olarak da evet, bazı bilgiler aldıktan sonra şifreleri öğreneceğim yerlere gidiyorum. Aşağıda savaşmam gerekebilir. Şu anlık gerekmiyor gibi ama. Ama seni böyle durdurmasak mı? Evet, böyle de durdurmamalıyız. Sanki böyle iyi. Tamam, her türlü bir aşağı inmem gerekiyor ama <laughs> buradan alacağımı alıp gitsem daha iyi olur ha. Minik bir armor gibi, tamam. Genel olarak hızlı saldırırsanız bir şey yapamıyorlar ya. Tabi bazı vuruşlardan kaçmak iyi olabilir. Bak ne kadar... Oo, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Bir şey yapamıyorlar ya. Tamam, çok da hızlı vuramıyormuşum. Gel gel burada savaşalım. <laughs> Canım yenileniyor. Bunları dodge'lamak lazımdı ya. Aa evet, hatırladım. Ama düşmeyeyim lava, tamam. Hala alt taraflara inmiyorum bu arada. Aa dur, tamam, buraya atladım. Bu kadar uzağa zıplayabileceğimi bilmiyordum ama yeni bir kılıç geldi. Bronze Sword. Sanki bir tık daha iyi, tamam.
Dur, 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 dur. Şöyle kalkanı kırıyorum. Tamam, anahtarı da zaten direkt yanında kullandım. Ve güzel. Farklı bir armor da aldım. Omuzluk almışım. Şurada can yenilesem biraz ne olur? Kimseye çaktırmadan. Evet dam. Tamam. Şimdi bu taraflardaki voxelitleri şu an toplamama gerek yok. Çünkü buralardan zaten geçeceğiz. Şu an ileriye gitmeliyim. Parkuru seyret diyecektim, düşüyor. Ha, tamam. Bak şimdi parkura bak. Evet. Merhaba golem. Güvenli bölge lav. Tamam. Oğlum kendi aranızda kapışsanıza siz. İzlemesi daha zevkli olur. Dur gel bakayım. Abi şimdi buradan atlayamıyoruz ama sanırım bir ekstra ihtiyacım olabilir diyecektim. Yok yok yok, olmuyormuş. Oo, bunlarla da savaşılmıyormuş. Bir saniye. Kanka senle savaşabilirim sanki. Evet tamam, bunun canı bize uygun. Bir şey diyeyim mi? Canım aşırı gidiyor ama. Ha dur, bayıldı, dur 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 dur. Ama aa! Tamam, bunu da yendiğimize göre buradan ne geliyor? Abi kalkan şimdi mi verilir? Şimdi mi verilir, o kadar savaştık. Gerçi sanırım bu sadece armor olarak canımızı arttırıyor. Biz gene savunmayı kılıçla yapıyoruz. He tamam. Bakayım. Yok, vuramadı. Aa, şu tarafa gitmedim. Sanki burası bir şey çıkartıyor olabilir. Evet, evet. Yani tek sıkıntı buradan böyle atlanabileceğini düşünmemde. Evet, başardık. Ve son olarak taç mı verdin bana? Evet, artık daha havalı bir uzaylıyım. <laughs> Her ne kadar haritanın ilerleniş kısmını bitirip bütün armorlara sahip olsam da yapmadığım görevler var ve bu puanları almak istiyorsam bunları yapmam gerekiyor. Nasıl açıkladım ama? Şu anki zorluğumuz renkleri bulmak. Çünkü ben sadece iki renk gördüm. Neyse dur, en azından haritada çok hızlı gezebileceğiz. Bütün kapılar açıldı. Şimdi büyük ihtimalle oyun bölgelerine baktığımızda aynen bir mavi. Böyle güzel yerlerde de olabilir bu sayılar. Tamam. Sanırım aradığım şeyi burada bulur muyum? <laughs> Evet. Renk görmem lazım dedim. Bakın neyin üstüne düştüm. Oğlum çok iyi kamufle olmuş. Tamam, o zaman geriye tek bir renk kalıyor. Abi tek bir renk kaldığı için şansımı deneyebilirim bence ya. Yani şöyle bir şey deneyeceğim. Hatırladığım kadarıyla. Şimdi kırmızı 3'tü. Açık mavi 1'di. Sarı 2'ymiş. Mor olan 4'tür bence. Ve evet, doğruyu yaptık. Güzel. <laughs> Ve bu haritadan da alabileceğim bütün puanları aldım. Şu an 22 level ve 22 etos puanındayım. Şimdi gençler, size görevlerin nasıl işlediğini anlattık. Oyunları kısa şekilde gösterdik. Tek oyunculu ve çok oyunculu olmak üzere. Şimdi şöyle de bir şey var gençler. Oyunda ek olarak bir yarış söz konusu. Yani bir sıralama var. Zaten ilk videoda da değinmiştik. Bu sıralamaya bütün görevleri yaparak katılabiliyorsunuz. Zaten 1,5 milyon sent dağıtılıyormuş. Alfa 3'ün sonunda da gençler bakın burada her birinin yanında ödülleri yazıyor ki zaten burada da sıralamayı ve yanda da ödüllerini görüyorsunuz gençler. Eğer siz de bu sıralamaya girmek istiyorsanız girip görevleri yapmanız gerekiyor. Bayağı da bir rakip var.
<laughs> Ve son olarak da gençler bu ödülleri alabilmeniz için bazı doğrulamaları yapmış olmanız gerekiyor. Yani zaten burada çeşitli ödüller olduğu için çeşitli güvenlik önlemleri de olması gerekiyordu. 3 Kasım'da da zaten gerçekleşecek olan bir Alpha Pass çekilişi var. O yüzden görevleri yapmış olmanız sizin için Sand kazanımında bayağı bir artı oluyor. Ve bu arada gençler zaten Sandbox'ın bu ödül sisteminden yararlanmak için de bir kimlik doğrulaması yapmanız gerekli. Profile girdiğinizde hemen önünüze çıkıyor. Çok da basit adımlarla yapabiliyorsunuz. Aldığınız biletlerle birlikte katılım sayınızı arttırabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Açıklama kısmından Sandbox indirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.